Herkese merhaba, YouTube Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir pırasalı pide tarifi paylaştım. Çok iddialıyım. Bu kadar lezzetli bir pideyi hiçbir yerde yemeyeceksiniz. Hem içi bol malzemeli hem de hamuru incecik, nefis bir pide tarifidir. Pırasa sevenlerin, hatta pırasa sevmeyenlerin bile yıldız tarifi olacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Pidenin hamuru için 1 su bardağı dolusu soğuk su, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 çay kaşığı kuru maya ve 2,5 çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Ve son olarak da un ilavesi yapıyorum. 3 su bardağından 2 parmak eksik un kullandım. Hafifçe ele yapışan yumuşak bir hamur olacaktır. Dediğim gibi hamuru incecik ve de bol malzemeli bir pırasalı pide yapacaksınız. Bu arada buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir, hiç fark etmez. Konuyla da alakalı bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Pide hamurunu yaklaşık olarak 1-2 dakika boyunca, 3 dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra üstünü kapatacağım ve sadece 45-50 dakika boyunca mayalanmasını bekleyeceğim. Soğuk su kullandığım için çok kabarmayacak. Sadece 45 veya 50 dakika boyunca dinlenmiş olması yeterli olacaktır. Pırasalı pide tarifim için 1 kilogram pırasa, 1 tane orta boy büyüklüğünde havuç ve 1 tane orta boy büyüklüğünde kuru soğan kullandım. Pidenin iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Hemen bir tane tavaya yarım su bardağı ayçiçek yağı ve üzerine küçük küçük doğramış olduğum kuru soğanları ilave ettim. Yüksek ateşte birazcık kavuruyorum.
Soğanlar kavrulduktan sonra pırasaları ilave ettim. Yine yüksek ateşte pırasaların tamamen suyu çekilene dek kavurmaya devam edeceğim. Pırasaları çok iyi kavurmanıza gerek yok. Sadece suyunun çekilmesi yeterli olacaktır. Suyu çekildikten sonra tabii yine bir 10 dakika falan kavurdum. Ardından da havuç ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı tuz ve çok az miktarda baharatlar ilavesi yaptım. Havuç da yine kavrulduktan sonra hemen bu iç harcı genişçe bir tepsiye aldım ve soğumasını bekleyeceğim. Tavada lütfen bekletmeyin. Tavada bekledikçe mutlaka iç harcı sulanacaktır. Bir saat boyunca dinlenmiş olan hamuru hemen bir tezgaha aldım ve yaklaşık olarak yine bir 10 saniye boyunca yoğurduktan sonra 5 eşit bezeye ayıracağım. Hamuru 5 eşit bezeye ayırdıktan sonra üstünü kapatarak 10 dakika boyunca dinlendireceğim. Ardından da hemen açmaya başlayacağım. Ve artık pideyi yapmaya başlıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcı tamamen soğumuştu. 5'e ayırdıktan sonra şimdi hemen hamuru açacağım ve hızlı bir şekilde pideleri hazırlamaya başlayacağım. Hamur açmak inanılmaz derecede kolay. Eğer hiç hamura hayatınız boyunca bile dokunmadıysanız yine çok kolay bir şekilde açacaksınız. Şimdi hemen size detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle tezgahı birazcık unladım ve hemen bezeyi tezgaha aldım. Üstünde yine birazcık unladıktan sonra ellerimle hafifçe açıp merdaneyle ileri geri hareketleriyle görmüş olduğunuz gibi hamuru hemen büyütmeye başlıyorum.
Merdaneyle bir aşağıya bir yukarıya, bir aşağıya bir yukarıya. Bu şekilde lütfen ileri geri hareketleri yapmayın. Aynen bu şekilde aşağı ve yukarıya merdane ile iyice bastırarak açarsanız kolaylıkla bu işlemleri yapacaksınız ve ellerinizle de kolaylıkla yine büyütme işlemini sağlayabilirsiniz. Eğer hamur elinize yapışırsa mutlaka elinizi birazcık unlayabilirsiniz. Tepsinin tersiyle yapacağız bu işlemi. Hemen bir yağlı kağıt serdim ve görmüş olduğunuz gibi bolca pırasalı iç harcı hemen açmış olduğum hamurun üstüne koydum. Bu arada bu işlemleri tepsinin üstünde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü eğer tezgahta yapmış olursanız tepsiye alırken mutlaka dökülecektir veya hamur yırtılacaktır. O yüzden aynen benim gibi tepsinin üstünde bu işlemleri yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Uçlarını keskin bir görmüş olduğunuz bu baskıyla kapattım ve aynı zamanda uçlarını da bol miktarda pırasayla doldurdum ki kuru olmasın diye. Ellerimle bu şekilde bası uygulayarak düzleştirdim ve gerçekten de görmüş olduğunuz gibi kolaylıkla bu işlemleri yaptım. Sizler benim gibi yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Geldik en son pideye. Tepside çok yer kalmadığı için birazcık yapmış olduğum pidenin üstüne doğru hamuru getirdim. Ve bundan sonra artık öğrendiğiniz şekilde hemen pideyi kapatacağım. Bu arada fırını açtım. Şu anda fırın ısınıyor. 180 derecede ortalama 35 veya 45 dakikanın içerisinde pideler pişecektir. Geriye kalan sadece bir yemek kaşığı iç harcı kaldı. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir dediğim gibi. Yine açıklamalar kısmına bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım.
Çok kısa bir süre içerisinde pidelerin tamamını hazırladım. İşte yapımı bu kadar basit. Şimdi 2 tane yumurta sarısının üstüne bir miktar ayçiçek yağı ilavesi yaparak birazcık yumurta sarılarını açtım. Ve şimdi hızlı bir şekilde pidelerin üstüne sürüp hemen bu tepsiyi fırına vereceğim pişmesi için. Ve artık pideleri fırından çıkarttım. İşte böyle görmüş olduğunuz gibi nar gibi kızardı ve de hamuru incecik oldu. Biraz sonra içini detaylı bir şekilde göstereceğim. Lütfen fırından çıkarttığınızda hemen sıcağı sıcağına servis edin ve de afiyetle yiyin. Gerçekten de son derecede lezzetli, muhteşem bir pırasalı pide oldu. İşte görmüş olduğunuz gibi içi bol malzemeli ve de incecik hamuru, yumuşacık aynı zamanda. Gerçekten de nefis pideler oldu. Denediğiniz zaman eminim çok beğeneceksiniz ve de her zaman yapacağınız garantili bir tarif olacaktır. Vermiş olduğum ölçülerde yine her zaman olduğu gibi tam gelecektir. Görüntü zaten her şeyi yine her zaman olduğu gibi anlatıyor. Gerçekten de son derecede lezzetli, muhteşem bir tariftir. Evde bulunan malzemelerle kolaylıkla bu doyurucu ve de nefis tarifi sizler de evinizde yapacaksınız. Gerçekten de enfes bir pide olacaktır. 10 numara bir tarif diyebilirim sizlere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.